Herkese merhabalar, BİM Market'in aktörün katını birlikte inceleyelim. Harika ürünler var, hemen başlayalım. İlk olarak Paşabahçe'den 5 bölmeli tabakla başlayacağız. Ürünün fiyatı 12,50. Mini boydaki poşet kapatıcının fiyatı 15 TL. Singer markasına ait el dikiş makinesinin fiyatı 70 TL. Kağıt havlulu kupa askısının fiyatı 13 TL. Ayarlanabilir lavabo süzgeci de var. Ürünün fiyatı 17 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Paşabahçe'den cam ölçü bardağının fiyatı 13 TL. 70 santim çapındaki mermer desenli yer sofrasının fiyatı 90 TL. Farklı renk seçenekleriyle büyük boydaki mutfak rendelerinin fiyatları 7,50. 6 parça oluşan silikon streç kapakların fiyatları 13 TL. 2 parça oluşan MasterChef şeffaf yağdanlıkların fiyatları 15 TL. Kumtel marka çift taraflı ısıtıcının fiyatı 189 TL. 45 santim ebatındaki ahşap merdane ile devam edelim. Bu ürünün fiyatı 20 TL. Paslanmaz çelikten elek de var. Bu ürünün fiyatı 30 TL. İkili set sahneki borosilikat yağdanlık takımının fiyatı 17 TL. Dilsiz uşak ile devam edelim. Bu ürünün fiyatı 90 TL. 22 santim ebatındaki Cem marka krep tavasının fiyatı 30 TL. Buharda sebze haşlama aparatının fiyatı 20 TL. Metal saplı silikon maşanın fiyatı 13 TL. 32 santim ebatındaki közmatiğin fiyatı 14,50. Kütahya porselenden 31 santim ebatındaki kek fanusunun fiyatı 17 TL. 3 bıçaklı ipli el rondosunun fiyatı 30 TL. Hazneli dönerli büyük süzgecin fiyatı 22,50. Paşabahçe'nin altılı set sahneki optikli çay bardağı setinin fiyatı 20 TL. Eğik pasta sıvama spatulasının fiyatı 25 TL. 6 parça oluşan sosluk menemenlerin fiyatları 25 TL. Karaca'dan 28 santim ebatındaki dalgalı kek kalıbının fiyatı 40 TL. İkili set sahneki kaktüs desenli tepsilerin fiyatları 20 TL. 400 milim kapasiteli Sinbo marka French Press'in fiyatı 20 TL. Fakir'den 4 ürün bir arada çeyiz paketinin fiyatı 1800 TL. Paslanmaz çelikten yuvarlak şeklindeki pasta kek kalıbının fiyatı 40 TL. Farklı renk seçenekleriyle mutfak rendelerinin fiyatları 10 TL.
İki parça oluşan silikon yuvarlak şeklindeki borcam kapaklarının fiyatları 17 TL. Yuvarlak elek süzgecin fiyatı 7 TL. Kiwi markasına ait narenciye sıkacağı da var. Ürünün fiyatı 80 TL. Arnica markasına ait 750 Watt çalışma gücüne sahip elektrikli süpürgenin fiyatı 850 TL. Digiso marka 50 inç ebatındaki uydu alıcılı Smart TV'nin fiyatı 4000 TL. Farklı renk seçenekleriyle kadın peluş lüks terliklerin fiyatları 25 TL. Casilda Home markasına ait ütü masalarının fiyatları ise 149 TL. Harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Kadınlar için süper soft pijama takımları var. Ürünlerin fiyatları 75 TL. Fakir markasına ait buharlı ütünün fiyatı 299 TL. Perilla markasına ait iki katlı büyük boydaki kurutmalığın fiyatı 120 TL. 80'e 180 cm ebatındaki kaymaz taban yollukların fiyatları 80 TL. Farklı renk seçenekleriyle erkek lüks ev terliklerinin fiyatları 30 TL. Farklı renk seçenekleriyle kadın süper soft pantolonlarının fiyatları 45 TL. Çocuklar için Wellsoft markasına ait patikler var. Ürünlerin fiyatları 10 TL. 37 ile 40 numara arasındaki kadın gondol terliklerin fiyatları 25 TL. 2 ile 5 yaş arası çocuk eşofman takımının fiyatı 25 TL. Kadın ve erkekler için polar pijama takımlarının fiyatları 60 TL. Small ile X large bedenler arasındaki kışlık erkek gömleklerin fiyatları 40 TL. Schwarz markasına ait kulak burun kılı alma cihazının fiyatı 25 TL. Farklı renk seçenekleriyle kadın şöneli ev çoraplarının fiyatları 9.50. Farklı model seçenekleriyle kadın kışlık tunik gömleklerin fiyatları 40 TL. Saplı faraşlı fırçalar da var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 14 TL. 41 ile 45 numaralar arasındaki erkek yürüyüş ayakkabılarının fiyatları 70 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan petek üstü ısı yönlendiricinin fiyatı 45 TL. Kanatlı kurutmalıklar da var, fiyatları 129 TL. Erkekler için termal içlik takımları var, ürünün fiyatı 70 TL. Farklı desenlerde çift kişilik yorganlar var, fiyatları 90 TL. Çocuklar için atkı eldiven ve bere seti gelecek, fiyatı 60 TL. Soleil marka çift kişilik lastikli penye çarşafın fiyatı 30 TL.
Penti markasına ait termal taytların fiyatları 25 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 40 ile 45 numaralar arasındaki termal meslerin fiyatları 25 TL. Soley marka tek kişilik lastikli penye çarşafların fiyatları 27 TL. Tek kişilik akrilik battaniyeler var. Ürünlerin fiyatları 60 TL. Dekoratif ağaç çeşitleri gelecek, fiyatları 20 TL. Altılı poşet klipsinin fiyatı 5,50. Tek fiyatlı küçük ürünlerin her birinin fiyatı 4 TL. Akordeon mini düzenleyicinin fiyatı 8 TL. Midi düzenleyicinin fiyatı 9 TL. Maxi düzenleyicinin fiyatı 10 TL. Çok amaçlı çantalarda var, ürünlerin fiyatları 22 TL. Başucu düzenleyicinin fiyatı 20 TL. 30-30 cm ebatındaki raf düzenleyicinin fiyatı 15 TL. Pencereli maxi hurcun fiyatı 13 TL. 12 bölmeli çok kullanışlı ürünlerden biri olan çekmece düzenleyicinin fiyatı 10 TL. 50-30 cm ebatındaki hurçların fiyatları 9 TL. İki gözlü çekmeceler de var, fiyatları 25 TL. Çok amaçlı büyük boydaki kutuların fiyatları 30 TL. 4 gözlü çekmece düzenleyicinin fiyatı 25 TL. Pencereli mega boydaki hurçların fiyatları 16 TL. 8 gözlü kullanışlı ürünlerden biri olan ayakkabı hurçlarının fiyatları 16 TL. 30'a 50 cm ebatındaki figürlü peçeteliğin fiyatı 14 TL. Farklı renklerde çift kişilik akrilik battaniyeler var, fiyatları 70 TL. Barbie blisterli kek ve pizza setinin fiyatı 27,50. Sevimli oyuncak arabaların fiyatları 30 TL. Masaüstü mutfak tamir setinin fiyatı 30 TL. Sürtmeli sarı renkteki iş makineleri oyuncaklarının fiyatları 13 TL. 1000 parça oluşan yapbozların fiyatları ise 35 TL. Paşabahçe'den farklı desen seçenekleriyle saklama kaplarının fiyatları 4,50. Farklı desenlerde seramik saksılarının adet fiyatları 13 TL.
Fanusa dekoratif çiçeklerin fiyatları 12 TL. Paşabahçe'den ikili metal tuzluğun fiyatı 10 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan mikrodalga gıda koruma kabağının fiyatı 17 TL. Üçlü set sahneki koruyucu çizdirmez keçelerin fiyatları ise 10 TL. Kağıt havlu kupa askısının fiyatı 13 TL. Ayarlanabilir özelliğe sahip lavabo süzgecinin fiyatı ise 17 TL. PUBG dev saldırı setinin fiyatı 70 TL. Öncelikle video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hafta aktüelin videosuna görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.